Arkış Mühendislik YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda LoRa ve alev algılama sensörü ile alarm sistemi uygulaması yapacağız. Verici tarafta bulunan alev algılama sensörü alevi algıladığında alıcı taraftaki buzzer ötecek ve 2x16 LCD ekranda bir uyarı mesajı yazdıracak. Uygulamamıza geçmeden önce alev algılama sensörünü tanıyalım. Alev algılama sensörünün üzerinde 4 adet pin bulunmakta. Bu pinler A0 yani analog pin, D0 yani dijital pin, besleme ve toprak pinleridir. Ateşimiz az miktarda kızılötesi ışık yayar ve bu ışık modüldeki fotodiyot tarafından alınır. Algılama mesafesi kart üzerindeki potansiyometreden değiştirilebilir. Genelde yangın söndüren robotlarda ateş algılama sensörü olarak kullanılmakla beraber birçok projede rahatlıkla kullanabileceğiniz bir karttır. Kullanacağımız malzemelerimiz: 2 adet LoRa E22900T22D, 2 adet Arduino Nano ve USB kablo, 2 adet Arkış LoRa Nano geliştirme kiti, 2 adet 868 MHz anten, 1 adet 2x16 LCD ekran, 1 adet buzzer, 1 adet alev algılayıcı sensör, 10 adet jumper kablo, 1 adet mini breadboard. Alıcı ve verici devrelerimizi oluşturalım.
Kodlamaya geçmeden önce LoRa modüllerinin konfigürasyonlarını yapalım. Geliştirme kitimiz ile konfigürasyon da yapabilirsiniz. Kart, kullanım ve konfigürasyon imkanını birlikte sağlamaktadır. Verici modülümü bilgisayarıma takıp konfigürasyon kodumu yüklüyorum. Ardından eByte firması tarafından geliştirilen RF Settings uygulamasını açıyorum. Verici için adres satırına 1, kanal satırına 18 yazıyorum. Train modu Fixed seçip ayarları kaydedip çıkıyorum. Aynı işlemleri alıcı modül için de yapıyorum. Alıcı için adres satırına 2, kanal satırına 18 yazıyoruz. Train modu Fixed seçip kaydedip çıkıyoruz. Frekans aralığını değiştirme gereği duymuyorsak her bir LoRa modülü için konfigürasyonu bir kez yapmak yeterlidir. Artık kodlamaya hazırız. Verici kısmının kodunu inceleyelim. İlk olarak kütüphanelere dahil ediyoruz. MySerial isimli bir software serial nesnesi oluşturuyoruz. Bu, LoRa E22 modülü ile haberleşmek için kullanılacaktır. 10 ve 11 parametreleri RX ve TX pinlerinin bağlandığı pin numaralarını belirtir. E22 isimli bir LoRa E22 nesnesi oluşturuyoruz ve MySerial nesnesini kullanarak LoRa E22 modülüne bağlanmasını sağlıyoruz. M0 sabitini Nano'nun D7 pinine, M1 sabitini Nano'nun D6 pinine tanımlıyoruz. Bu pinler E22 modülünün çalışma modunu seçmek için kullanılacaktır. Alev algılama sensörümüz dijital ve analog değer okuyabilir. Uygulamamıza dijital pinden okunan değeri referans alacağız. Digital deger adında bir değişken tanımlayıp Nano'nun D3 pinine bağlıyoruz. Analog pinden okunan değeri referans almak isteyenler için gerekli kodlar yorum olarak belirtildi. Deger adında 15 karakterlik bir dizi tanımlıyoruz. M0 ve M1 pinlerini çıkış için ayarladık ve çıkış gerilimlerini 0 volt yaptık. Digital Read ile D3 nolu pinden okunan değeri digital deger değişkenine atıyoruz. If komutu ile alev tespit edilmesi halinde alıcı tarafta bulunan LCD ekrana alev algılandı yazmasını sağlıyoruz.
E22 Send Fixed Message'a gelip ilk satıra 0, ikinci satıra alıcının adresini, üçüncü satıra ise kanal adresini yazıyoruz. Get Response Description ise gönderim durumunu seri port üzerinden yazdırır. Alıcı tarafta da kütüphanelerimizi dahil edip verici kısımda yaptığımız gerekli tanımlamaların aynısını yapıyoruz. LCD ekran ile ilgili olan kodların açıklamalarına yanlarında yer verildi. Buzzer adına değişken tanımlayıp Nano'nun D2 pinine takıyoruz. Alıcı modülümüz alev algılandı verisini alacak, ekranına yazdıracak ve buzzer'ı çalıştıracaktır. Kodları nanolarımıza yükleyip gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi verici taraftaki sensör alevi algıladığında alıcı tarafta LCD ekranda alev algılandı yazmakta ve buzzer ses çalarak uyarı vermektedir. Videoda kullanılan tüm kodlar, programlar ve açıklamaları için sitemizdeki makaleden yararlanabilirsiniz. Makalemizin adresine video açıklamalarından ulaşabilirsiniz. Videoda kullanılan malzemelerden sipariş etmek için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Soru, öneri ve siparişleriniz için destek@arkis.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.